Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, şehrin ekonomisinin can damarlarından biri olan Antep fıstığının hak ettiği değere ulaşması amacıyla boz kavlak baklavalık fıstığın kuruma bağlı şirketler üzerinden alımına başlayacağını açıkladı. Gaziantep Büyükşehir'in zararlı haşerelere karşı ilaçlama desteği vereceği de müjdelendi.
Ama burada ekseri gurbet.
Belediye Başkanı Fatma Şahin, Barak Ovası'nda bulunan ve fıstık üretimi yapan köylülerle bir araya geldi. İstişareler sonunda harekete geçen Başkan Şahin, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı şirketlerin boz kavlak baklavalık fıstığın alımına başlama kararı verdi.
Fıstık bizim en büyük ekonomimiz. Her yerde fıstık gibi oluyor işlerimiz. Fıstık gibi olmaya devam edecek.
Çiftçilerden gelen talepler doğrultusunda yapılan görüşmeler neticesinde Tarım Kredi Kooperatifleri kuru kırmızı kabuklu Antep fıstığı alımını sürdürecek. Alımların yapılmasıyla fıstık üreticisinin eli rahatlayacak, Antep fıstığının değeri artacak. Fıstık üreticileriyle yapılan istişarelerde ağaçlarda oluşan göz kurdu ve dal güvesi sorunlarına karşı mücadele kapsamında daha öncesinde Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu ilaçlama çalışmalarının da devamına karar verildi. Çiftçilerden gelen talepler doğrultusunda ağaçlarda oluşan hastalık ve zararlı haşerelere karşı mücadele edilecek, verimlilik artacak. Çalışma için Gaziantep İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ile planlamalar hızla yapılarak harekete geçilecek.